Gürkan Beşer'le Romantik Dakikalar.
Ben acılarımın üstüne sünger çekip ayrılırım aranızdan. Ben bu yeryüzünün en yalnız çocuğuyum. Yaşadığım yerlerin yabancısı. Ne sözlerim para ediyor buralarda, ne de yaşamak uğruna verdiğim kavgalar, okuduğum şiirler, terennüm ettiğim şarkılar işe yaramıyor. Ben kimsenin her şeyi olamıyorum. Kimse benim yalnızlığım olmuyor. Yaşamak, yalnızlık üzerine söylenmiş bir şarkıdır. Yalnızlığım bir şarkı oluyor gittiğim her yerde. Gittiğim her yerde ayak izlerin oluyor. Gözlerin gelince aklıma her şey berrak. Adın anılınca her şey daha bir anlam kazanıyor. Gittiğim her yerde sen oluyorsun. Ve sen hiçbir yerde bulunmuyorsun. Ve ben kimsenin her şeyi olamıyorum. Gel uykuma gir. Uslu bir çocuk gibi dağıt saçlarımı. Dürtmeden uyandır beni. Ürkütmeden günaydın de. Sıcacık bir öpüşle depreştir yüreğimi. Bu ağır postallarla sana gelinmez üzgünüm. Sen deli yürek. Saçlarını rüzgardan tokalar yaptırmışsın. Şimdi bir atın yelelerine bağla, kurtar beni. Rüzgardan uçurtmalar yaparım sana inan. Ellerimde sevgiler büyütürüm sıcacık. Senin deniz kokusu saçlarına hasretim. Korkunç bir gün geçirdim. Bunu nasıl anlatsam? Tel örgülere çarpıp geri dönen gövdemi sana sevdiremem. Ne de kimseye. Ellerimi kuytularda saklıyorum. Ben kimsenin her şeyi olamıyorum. Ellerimi kuytularda saklıyorum. Utanmayasın diye, utanmayasın diye karanlık yazıyorum. Ben en çok bir çiçeğe uzanmaktan korkarım. Çiçeğe dokunmayan ince parmaklarımdan. Kan kırmızı güller saklıyorum parkamda. Kar beyaz kesilmiş dudaklarına inat.
Beni dağıtabilirsin artık. Vurabilirsin güzel kız. Seni bana sormasınlar. Yorgunum. Üstelik parasızım, pasaportsuzum. Yaşamak yalnızlık üzerine söylenmiş bir şarkıdır. Yalnızlığım bir şarkı oluyor gittiğim her yerde. Gittiğim her yerde ayak izlerim oluyor. Ben kimsenin her şeyi olamıyorum. Olamıyorum. Kahraman Tazeoğlu.